Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Baba.
Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz kutuyu açacağız.
Açacak.
Burada bir merdanemiz var.
Açacak.
Burada bir oyun hamurumuz var. Burada da bir kutumuz var.
Çocuğum. Evet.
Şimdi açalım.
Çocuğum.
Hadi aç bakalım. Şöyle. Önce oyun hamurunu göster aşkım. Gösterelim. Yeşil bir oyun hamuru. Üstünde de araba resmi. Koyalım. Burada da çeşit çeşit kalıplar var. Emojili kalıplar.
Çocuğum.
Başka ne var?
Hmm.
Burada da bir kağıdımız var. Burada yazı yazıyor.
Buldum.
Bunu hemen geçiyorum. Burada da bir e, labirent var. Emoji labirenti. Burada da bir puzzle var. Zaten görmüş olduğunuz gibi gözlükle bunu yapacağım. Burada da bir Eva figürü var.
Buldum.
Gel aşkım, Eva figürünü yapalım. Emoji Eva figürü.
Ah.
İşte Eva figürümüzü şöyle gösterelim.
Ah.
Eva figürü.
Dım dım.
Koyduk. Şimdi de yapbozu yapmaya geçelim. So- yaptıktan sonra göstereceğim. Şöyle geçeyim. Yaptıktan sonra göstereceğim arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
Şöyle bakalım. Eksik parçası var mıymış? Heh, burada. Hemen yapalım. Zaten çok kolay. Hemen yapabilirim.
Oh.
Arkadaşlar yaptım. Durun. Son parçaların. Şöyle buraya takacağız. Çünkü kızarık parçası arkadaşlar. Hemen şuraya da bir parça takacağım. Buraya da bir parça taktım mı? Şöyle göstereceğim. Çok tatlı bir emoji. Arkadaşlar videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.